İnsanların karnını doyurmakta bile zorlandığı o dönemde ekonomik sıkıntılara rağmen abisinin zoruyla okumaya devam eden Wang, binlerce öğrencisi olan bir okuldan sadece birkaç kişinin üniversiteye gidebildiği yıllarda prestijli bir üniversitede kimya bölümünde okumaya hak kazanıyor.
Merhaba, polip kelimesiyle karşınızdayız. Polip aslında tehlikeli bir şey, bir hastalıktır. İyi ya da kötü huylu bir hücre birikmesidir polip. Ve kansere kadar gidebilir. Onun için videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyelim ve yapılması gerekenler var ise gecikmeden doktorunuza başvurmanızı gerçekten öneririm.
Batarya ile de ilk defa üniversitede tanışıyor ve yüksek lisans için Pekin'de yine prestijli bir araştırma enstitüsüne kabul edilmeyi başarıyor.
Gerçekten toplumda basit bilinen ama sonuçları çok kötü olabilen bir kötü ya da iyi doku artması oluşumu biçimidir.
Artık hayatını adeta akademiye adamış ve kariyerine bir araştırmacı olarak devam etmeye karar vermişti. Çünkü lityum iyon gibi yeni teknolojiler üzerine çalışmaya bayılıyordu.
Polip, Fransızca kökenli bir kelime, gördüğünüz gibi içi boşluklu organlarımızın yüzeylerini örten tabakalardaki bu genellikle bağırsaklarda olan bir şeydir.
Ta ki çalıştığı enstitü onu 1993'te bugünkü gösterişli yapısından çok çok uzak olan Shenzhen şehrine bir batarya firmasının başına geçirene kadar.
Meydana gelen genellikle kabartı şeklinde olan anormal doku büyümeleridir.
Wang, Shenzhen'da dolgun maaşı, yüksek statüsü ve meraklı olduğu batarya teknolojisine yön verecek pozisyonu ile keyfi yerinde olsa da hayallerini inşa etme yolunda ani bir karar alır.
Burada masa üstümde aslında bir tane görseli var. Hemen göstereyim bunları sizlere. Polip bakalım.
Büyük bir hızla gelişmeye başlayan 90'ların Çin'inde rahatını bozup kendi şirketini kurmaya karar verir.
İşte en iyisi şu aslında şu. Evet. Gördüğünüz gibi bağırsakların, kalın bağırsağın içerisinde mantar şeklinde polipler büyümüş.
Batarya dahisi artık kendi bataryasını üretecektir.
Bunlar alınmaz ya da tedavi edilmezse, niçin olduğu ortaya çıkarmaz, öğrenilmez ise daha sonra kansere dönüşebiliyor bunlar.
Plan da şuydu. Japonlar tüm dünyaya nikel kadmiyum batarya üretiyordu fakat çevresel etkilerinden dolayı artık lityum iyon bataryaya dönüş başlamıştı.
Sıklıkla küçük ebatlardadır ve iki farklı formda görülür.
Buna rağmen Çin'de ve dünyada nikel kadmiyum batarya ihtiyacı hala devam ediyordu.
Bunlardan biri mantara benzer, şu görselde olduğu gibi mantara benzer.
Yani Japonların piyasadan çekilmesiyle pazarda ciddi bir açık meydana geliyordu.
Diğeri ise daha düz formdadır ve çevresine göre hafif bir tüyleri vardır.
İşte bu fırsatı kaçırmak istemeyen Wang 1995'te nikel kadmiyum batarya üretmek için kendi şirketini kurar.
Onu da hemen göstereyim sizlere. O da olması lazım masa üstünde şu.
O gün bu girişimin başarılı olacağından pek de ümitli olmadığı için akılda kalacak 3 karakterli de bir isim uydurur.
Gördüğünüz gibi daha yumuşak dokulu ve daha düzdür bu.
BYD yani BYD.
Poliplerin büyük çoğunluğu iyi huyludur. İyi huylu polipler var ve çoğunluğudur.
Sonraları Çinli bir milyardere dönüşecek olan kuzeninden yüklü bir borç alır ve üretim hatları kurar.
Fakat oluşumlarının ardında anormal hücre büyümesi meydana gelirse, şurada olduğu gibi anormal hücre büyümesi ve artması meydana gelir ise bunların tedavi edilmemeleri ya da alınmamaları halinde kötü huylu hale dönüşebiliyorlar.
Hızla üretime başlar, ilk tedarik anlaşmalarını yapar. Vakit kaybetmeden faaliyetlerine başlayan BYD tam bir yıl sonra lityum iyon batarya sektörüne de giriş yapar. Çünkü Wang'ın asıl hedefi geleceğin teknolojisi olarak gördüğü lityum iyonda bir numara olmaktır.
Yani kansere dönüşme ihtimalleri vardır poliplerin.
Önce Motorola, ardından Nokia, Samsung gibi dünya devleri için telefon bataryaları üretmeye başlayan BYD, Çin'in ucuz üretim imkanlarını sonuna kadar kullanır.
Oluşturdukları yere neden oluştukları, yani oluştukları yer neresi ve niçin oluştukları, ne kadar süredir orada olduklarına bağlı olarak bu kansere ya da kötü huyluya dönüşüm şeklini değiştirir.
BYD ve Wang birkaç yıl içerisinde kimsenin yapamadığını, kimsenin başaramadığını başarır ve Çin'den küresel telefon batarya sektörünün en büyük ikinci üreticisini çıkarır.
Doktor bunu bilecektir. Doktora gitmeniz gerekiyor.
Bu büyük başarı 2002'de büyük bir halka arz ile taçlanır ve buradan elde edilen fon ile telefon fasonculuğu sektörüne de adım atılır.
Polipler en yaygın olarak evet bağırsak ve rahim içi yüzeylerde görülmekle birlikte burun, kulak, boğaz, mide, safra kesesi, mesane, yani sidik torbasıdır mesane
BYD artık sadece batarya üretmiyor, telefon montajı da yapıyor, metal, cam, plastik gibi telefon parçalarının üretimini dahi kendisi gerçekleştiriyordu. Bu sayede dünya devi Foxconn'a kafa tutan bir üretim devine dönüşmeyi başarmıştı.
gibi vücudun çok çeşitli organlarında karşımıza çıkar.
Şaşırtıcı ama Apple'ın iPad'inin en büyük üreticilerinden biri BYD oluvermişti.
Evet, mukoza ile kaplı boşluklar içinde gelişen yumuşak, telsel, genellikle saplı bir armut biçiminde olurlar polipler.
Ya arkadaşım bir dakika, BYD diyorsun, otomobil diyorsun, elektrikli araç diyorsun, bize telefon anlatıyorsun, batarya anlatıyorsun dediğinizi duyar gibiyim.
Evet, polipleri küçümsemeyin, ciddiye alınız. Polipler gerçekten önüne alınamaz hastalığa, kansere
Şimdi asıl mevzuya dönüyoruz.
Cep telefonlarının tüm dünyayı kasıp kavurduğunu gören Wang Chuanfu önce batarya ardından telefon üretimine el atarak şirketini hızla büyütmeyi başarmıştı.
dönüşebilir. Zaten biraz geciktiği zaman örneğin kalın bağırsak kanseri, bunun kurtuluşu yoktur. Sağlıklı günler diliyorum.
Fakat Wang'ın hedefi başkaydı.
Lütfen polipleriniz var ise ciddiye alın, tedavi ettirin ve aldırın.
Batarya ve telefonda rekabet yüksek, kar marjları ise düşüktü. BYD büyümeye devam etmek için çok daha karlı bir
Hoşça kalın.